Geçmişten ileriye YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Aklımıza genelde devasa piramitler ve gizemli firavunlarla gelen Antik Mısır'ın aslında bugün bile hayatımızın tam ortasında olan şeyleri nasıl icat ettiğini hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin, bu medeniyetin modern dünyamıza bıraktığı o inanılmaz mirası birlikte keşfedelim. Şöyle bir durup düşünelim. Her sabah kapınızı kilitlediğiniz o kilit. Belki de şu an gözünüzde olan makyaj. Hatta cebinizdeki o ferahlatıcı nane şekeri. Tüm bu fikirlerin binlerce yıl öncesinden, Nil kıyılarından geldiği aklınıza gelir miydi? Yolculuğumuza güzellik ve statü sırlarıyla başlıyoruz. Çünkü antik Mısırlılar için iyi görünmek bugünkü anlamından çok daha fazlasıydı. Dış görünüşleri onların kim olduğunu anlatan bir kartvizit gibiydi. Bir güç göstergesi, bir korunma kalkanı ve kendilerini ifade etme biçimiydi. Ve işte ilk şaşırtıcı icat, göz makyajı. Milattan önce 4000'lerden bahsediyoruz. O dönemde hem erkekler hem de kadınlar gözlerine sürme çekiyordu. Ama bu sandığımız gibi sadece bir moda akımı değildi. Çok daha derin anlamları vardı. Sürmenin amacı gerçekten de çok yönlüydü. Evet, bir moda ifadesiydi ve kimin ne kadar zengin olduğunu gösteriyordu bu cepte. Ama bunun ötesinde gözleri Mısır'ın o yakıcı güneşinden ve enfeksiyonlardan koruduğuna inanılıyordu. Hatta daha da ilginci, nazar gibi kötü ruhani güçleri uzak tuttuğuna da inanıyorlardı. Kısacası hem estetik hem de işlevsellik bir aradaydı. Peki bu makyajı neyle yapıyorlardı? İşte Mısırlıların kimya alanındaki ustalığı tam da burada devreye giriyor. Yeşil renk için malakit, yani bir tür bakır minerali kullanıyorlardı. O meşhur siyah sürme içinse kurşun cevheri olan galeniti isle karıştırıyorlardı. Yani bunlar öyle doğadan toplanıp sürülen basit şeyler değildi. Çıkarılması ve işlenmesi ciddi bir kimyasal bilgi gerektiren adeta bir laboratuvar işiydi. Günümüzün seri üretim formülleriyle kıyaslanınca ne kadar karmaşık olduğunu bir düşünün. Gelelim peruklara. Antik Mısır'ın o inanılmaz sıcağında uzun saçlar hem çok bunaltıcı hem de bit gibi parazitler için mükemmel bir ortamdı. Mısırlıların bulduğu pratik çözüm neydi peki? Basit. Kafalarını tamamen kazıtmak. İşte peruklar tam da bu noktada devreye giriyordu. Hem bir moda aksesuarı hem de zenginliğin bir göstergesi olarak. Elit kesim, gerçek insan saçından yapılmış, mücevherlerle süslü gösterişli peruklarla statüsünü belli ederken, halk ise koyun yünü gibi daha mütevazı malzemelerden yapılmış, daha çok işlevsel peruklar kullanıyordu. Mısırlıların tekstildeki ustalığının en somut kanıtı ise işte bu. Tarkhan elbisesi. Tam 5000 yaşından daha eski. Bu, dünyanın bilinen en eski dokuma giysisi. Ve asıl inanılmaz olan ne biliyor musunuz? Pileli kolları, vücuda oturan şık kesimiyle bugün bir defilede sergilense hiç sırıtmaz. Bu elbise, o dönemki dokuma tekniklerinin ne kadar ileri düzeyde olduğunun adeta canlı bir kanıtı.
Güzellikten ve modadan şimdi çok daha hayati bir konuya, sağlık ve hijyene geçiyoruz. Çünkü Mısırlıların kendilerine gösterdiği özen, onları tıp ve kişisel bakım alanında zamanının fersah fersah ötesinde yenilikler yapmaya itti. Milattan önce 1600. Bu tarihi aklınızda tutun. Çünkü bu sıradan bir tarih değil. Bu, tıp tarihinde adeta bir devrim yaratan ve döneminin yüzlerce yıl ilerisinde olan Edwin Smith Papirüsü'nün yazıldığı zaman. Evet, yanlış duymadınız. Karşımızdaki travma cerrahisi üzerine yazılmış dünyanın ilk kapsamlı tıbbi belgelerinden biri. Ve en çarpıcı olanı ne biliyor musunuz? Tıbbın babası olarak bildiğimiz Hipokrat'ın o meşhur yemininden yaklaşık 1000 yıl önce kaleme alınmış. Bu papirüsü bu kadar özel yapan şey inanılmaz derecede modern ve bilimsel yaklaşımı. İçinde büyü ya da dua yok. Tamamen gözleme dayalı bir metot var. 48 farklı vaka baştan aşağı, yani baştan omurgaya kadar sistematik bir şekilde inceleniyor. Her vaka için muayene, teşhis ve tedavi adımları tek tek anlatılmış. Cerrahi dikiş gibi pratik çözümler öneriyor. Hatta tarihte beyin kelimesinin geçtiği ilk metin de bu. Resmen tıpta batıl inançlardan bilime geçişin ilk büyük adımı. O dönemde diş sağlığı pek parlak değildi. Bu da doğal olarak kötü nefes sorununu beraberinde getiriyordu. Peki Mısırlıların dahiyane çözümü neydi? Dünyanın ilk nefes naneleri. Mür, tarçın ve günlük otu gibi mis kokulu baharatları balla kaynatıp minik tabletler haline getiriyorlardı. Hem lezzetli hem de oldukça etkili bir çözüm. Nefesi tazelemek güzeldi. Peki ya dişleri temizlemek? Mısırlıların elbette buna da bir çözümü vardı. Milattan sonra 4. yüzyıldan kalma bir papirüste dünyanın bilinen en eski diş macunu tarifine ulaşıyoruz. İşin en keyifli kısmı da bu zaten. Günümüzde bir diş hekimi bu antik tarifi alıp denemiş. Doktor Heinz Neumann, kaya tuzu, nane, süsen çiçeği ve karabiberden oluşan bu karışımı yeniden hazırlamış. Sonuç? Evet, diş etlerini biraz kanatmış ama sonrasında hissettiği ferahlık ve temizlik hissinin çok daha sonraki dönemlerde kullanılan o sabun bazlı diş macunlarından kat kat daha iyi olduğunu söylüyor. Şimdi Mısır dehasının sadece kişisel bakımla sınırlı kalmadığını, modern dünyanın temellerini atan toplumsal sistemler ve teknolojiler yarattığını göreceğiz. Karşınızda Medjayler. Aslında Nubyalı seçkin izcilerden oluşan bu grup, zamanla evrilerek tapınakları, pazarları ve ticaret yollarını korumakla görevli bildiğimiz ilk profesyonel polis gücünü oluşturuyor. Sakın ola bunu basit bir muhafız birliği sanmayın. Hayır, hayır. Karşımızda devlet tarafından yönetilen, modern bir polis teşkilatını andıran son derece organize bir hiyerarşi var. En tepede tüm gücü yöneten bir şef, onun altında belirli bölgelerden sorumlu yardımcılar ve sahada görev yapan memurlar. Bu toplumsal düzeni sağlamak için kurulmuş gerçek bir kurumdu.
Milattan önce 2000. Bu tarih aslında kişisel güvenliğin ve özel mülkiyet fikrinin ne kadar eskiye dayandığını gösteriyor bize. Çünkü bir Mısır sarayında bulunan en eski kapı kilidi tam da bu döneme tarihleniyor. Mekanizmanın kendisi ise o dönem için tam bir mühendislik harikası. Kapıyı kilitleyen ahşap bir sürgü, o sürgünün içine düşerek onu sabitleyen küçük pimler ve o pimleri doğru kombinasyonda yukarı kaldıran büyük, dişli bir anahtar. Bu sistem size de tanıdık gelmiyor mu? Gelmeli. Çünkü bu basit ama etkili pimli kilit mekanizması bugün evlerimizde kullandığımız modern kilitlerin doğrudan atasıdır. Temel prensip 4000 yıldır neredeyse hiç değişmemiş. Evet, yazı Mezopotamya'da icat edilmiş olabilir ama yazıyı papirüs üzerine kalıcı olarak kaydetme işini devrimleştirenler Mısırlılardı. İsi'yi basit bir bitkisel zamkla karıştırarak binlerce yıl boyunca solmayan, dayanıklı siyah bir mürekkep yarattılar. Bu, bilginin nesilden nesile aktarılması için inanılmaz bir adımdı.
Cam yapımı belki yeni bir teknoloji değildi ama Mısırlı zanaatkarlar bu işi adeta bir sanata dönüştürdü. Lapis lazuli gibi değerli taşları taklit eden, göz alıcı renklerde ve desenlerde cam kaplar, boncuklar ürettiler. Bu sadece bir zanaat değil, aynı zamanda lüksün ve estetiğin de bir ifadesiydi.
İşte varmak istediğim nokta da tam olarak bu. Bütün bu anlattıklarımız birbirinden bağımsız tekil icatlar değildi. Hepsi bir araya gelerek o karmaşık ve ileri Mısır toplumunun yapı taşlarını oluşturuyordu. Buradan çıkarmamız gereken en önemli sonuç şu. Antik Mısır'ın bize bıraktığı gerçek miras, sadece taştan yapılmış devasa anıtlar değil, asıl miras, bugün farkında bile olmadan hayatımızın her alanına işlemiş olan o görünmez fikirler ve nesnelerdir. Ve bu da bizi şu son soruya getiriyor. Eğer tarihe sadece geçmişte kalmış bitmiş bir hikaye olarak değil de hala bize bir şeyler öğretebilecek bir kaynak olarak bakarsak, Antik Mısır'dan daha başka neler öğrenebiliriz?